Var mı? Çok derine gitmeyelim. Ne oluyor? Yavaş git.
Vallahi bir daha gitmeyeceğim.
Ayarı yok mu bunun? Ne oluyor? Biraz korkuyorum, biraz gerildim. Yavaş yavaş alışıyorum. Güvenlik önlemlerim tam. Nasıl gidiyor?
Güzel. Senin panik atakların dışında.
Gölün ortasındayız. Su burada aşırı sığ. Rekorun kaç?
on sekiz, bu da sekiz yüz.
Var mı?
Çeksene videoyu. Kepçe.
Kepçe. Dur. Allah.
Heh.
Aa, dur. <laughs> Küçükmüş.
Olsun.
Ama olsun, yakaladık. <laughs>
Sonunda.